Bugün yenilikçi eğitim ekosisteminin ışığında Türkçenin bizlere sunduğu büyülü dünyayı birlikte keşfetmek üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bu anlamlı günün açılışını yapmadan önce aramızda çok değerli misafirlerimiz var. Alkışlarınızla davet etmek istiyorum. Şimdi büyük heyecan ve derin bir saygıyla M B A Okulları Genel Müdür Yardımcımız Sayın Adem Durmuş'u alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Yenilikçi eğitim ekosisteminde öğrencilerimize deneyimler oluşturmak bizim en büyük hedeflerimizden bir tanesidir. Bugün genç yazar arkadaşlarım, artık onlara öyle hitap etmek istiyorum. Kalemiyle usta olmuş, bize ışık tutmuş usta yazarlarla bir günü birlikte geçirecekler ve kendileri de aslında yazma hayatlarına yeni bir boyut kazandırarak geleceğe yön verecek birçok yazına imza atacaklar. İyi yazın, çok yazın. Ayrıca bu ülkeyi var edenleri Ulu Önder Atatürk'ümüzü unutmadan yazın.
Şimdi öğrencilerimizin öğrenme yolculuğunda ilham olacak çok kıymetli yazarlarımızı kürsüye davet etme zamanı.
Türk dilinin zenginliğini koruyabilmek, Türkçeyi dünyaya Türk diliyle ifade edebilmek için bence yazarların en büyük sorumluluklarından bir tanesi bu. Dilini zenginleştirmek. Umarım hayat yolculuğunuzda bir taş koymuş oluruz bugün bu çalışmada sizlere.
Başkaları okuması için değil, öncelikle kendimizi tanımak için yazmalıyız. Kendimizi tanımanın, kendimizi şifalandırmanın en güzel yollarından bir tanesi yazmak. Umarım bugünkü güzel atölyelerde yaratıcı birçok çalışmalar yapacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Bir şekilde yazarlığı bir yolculuk olarak nitelendiriyorum. Keşfetmek, yeni şeyler öğrenmek. Umuyorum hayatınızın sonraki aşamalarında içinizde ne varsa onu dışarıya çıkartırsınız. Bu çok önemli bir şey çünkü.
Biz dünyayı kelimelerle görür, kelimelerle anlamlandırırız. Bizler bugün atölyelerimizde sözcüklerin, edebiyatın kanatlarının altında sizlere de o büyülü dünyanın kapılarını aralamaya çalışacağız. Güzel, yaratıcı yazma süreçleri, şiirler, masallar, öyküler dökülsün. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Daha kısa cümleler kurmaya başladık ve bu kısa cümleler anlamı yutmaya başladı. Böyle olunca birbirimizi anlayamayacağız. E bu nedenle yazı yazmanın, okumanın ve kendimizi ifade etmenin ne kadar önemli olduğunun farkına varmamız gereken bir çağa da giriyoruz. Biz sizden öğreneceğiz, siz de bizden naçizane öğreneceksiniz. Atölyelerde görüşmek üzere.
Türkçemiz çok zengin bir dil ve maalesef biz konuşurken kaybettiğimiz kelimeleri belki yazarken tekrar bulacağız, tekrar kavuşacağız diye düşünüyorum. Kendi adıma burada olduğum için çok mutluyum. Sizlerle de çok güzel vakit geçireceğimizi düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ben bugün fantastik, bilim kurgu, ütopya, distopya konularında farklı çalışmalar yapacağım.
Ben doğal yansımalı seslerle öncelikle tabiatı ve doğayı nasıl dinleyebileceğimiz üzerine konuşmak istiyorum.
M B A okullarının düzenlediği birinci Yaratıcı Yazarlık Festivali'nde olmak benim için çok heyecan verici. Umarım devamı gelir ve yıllar boyunca sürer. Çok önemli çünkü bu tür etkinlikler.
Benim atölyemde çocuklarla kelimelerin üzerinde konuşacağız. Kelimelerin yaşamımızda ne kadar anlamlı olduğunu.
Biz yapay zeka, teknoloji, dijital kültür ve hayal gücü üzerine etkinlikler gerçekleştireceğiz.
Bu yaş çocukları kabul görmek istiyor, cesaretlendirilmek istiyor, kendini güvende hissetmek istiyor. En azından bizler onlarla, ben kendi adıma atölyemde bunu yapmayı düşünüyorum.
Yani yazmaya dair çok fazla şey öğrendim. Kendim artık yardım almadan bir şeyler yazabiliyorum rahatlıkla.
Bugün çok güzel geçti. Yaratıcı yazarlıkla ilgili çok güzel şeyler öğrendim.
Bugün gerçekten geliştirici ve eğlenceli bir etkinlik oldu.
Usta yazarlardan çok şey öğrendik. Gerçekten bize çok şey kattılar.
En sevdiğim yani fantastik yazarlar da vardı. Hepsi farklı türdü. Güzel, eğlenceli, çeşit çeşitti.